Köpekten korkuyorsunuz. Siz birbirinizi nasıl koruyacaksınız?
Öğretmenim köpek taklidini çok komik yaptınız. Bence siz çok güzel bir köpek olabilirsiniz.
Lan ne diyorsun?
Hayır hayır taklit dedim öğretmenim.
Ya çocuğum bak, ispiyonu sevmem zaten, duydum biliyorum. Hadi bakayım çocuklar, çıkarın.
Ben masmavi bir içecek getirdim kendime.
Oha kızım o ne?
Öğretmenim ben kendime ayak şekeri aldım.
Ay öğretmenim ayaktan şeker mi olur
Çocuğum ters tutuyorsun.
Öğretmenim ayaktan şeker yapmışlar.
ya?
Bir de bunun bir özelliği var.
Ne özelliği var çocuğum?
Ee, ne var biliyor musunuz? Pat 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 şeker var.
Öğretmenim ya korkutuyor beni sürekli.
Ya öğretmenim az önce gittiniz bu çok korktum hemen benim yanıma geldi.
Hiç de bile.
Bir şey diyeceğim kızım.
Sen korktun.
O içecekler de Türkiye'de yok gibi.
Beni koru dedi.
Evet öğretmenim çünkü yurt dışından aldım. Öğretmenim çok güzel kokuyor.
Vallahi bu iki çocukla zengin velileri hala para göndermek istemiyor ama olsun.
Öğretmenim biliyor musunuz? Benim babam çok parası var.
Nereden? Benim babam milyarder öğretmenim.
Ha benim babam şeyi babayı döver.
Tamam, velilerinizi tartıştırmayın.
İşte bile.
Hala aç bakayım ağzını, patlıyor musun?
Zaten ya. Öğretmenim bunun yedi çürüğü var öğretmenim.
<laughs> Kıskanma, senin içinde çürük bile yok.
Kızım içeceğin nasıl tadı?
<laughs>
Öğretmenim tadı çok güzel.
Öğretmenim bu ayak numarası galiba bebek.